Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine Dead by Daylight oynuyoruz. Kurban olarak oynayacağız. Oo. Güzel. Yanımızdakiler iyi. Adam oyundan çıktı ya. Oha! Daha iyisi geldi. Korkulu Sadık Kuzgun. Güzel güzel. Nostromo. Nostromo enkazı. Dvarka ormanı. Şimdi ah. Oyunu bayağı doyamıyorum lan. Tamam, katil şu an Little Kitten'ın peşinde. Ah. Gel gel gel, yardım yardım yardım. Tamam, oyunu bayağı doyamıyorum. Sen bir gerizekalısın ya. Bir de levelin yüksek senin ya. Evet, katil bize inşallah gelmez. Aa, indirdi vallahi bizden beni. Uzakta, tamam. Çok da uzakta değilmiş lan. O nasıl bize gelebilir? Bunu bitirip ona gitmemiz lazım. Senin bir de levelin yüksekti ya. Tamam, artık bitirmemiz lazım bunu. Güzel, kaç. Evet ama aynı yere kaçalım. Arkada bir şeyler oluyor lan. Selamünaleyküm, ben geldim. Bizim eleman kurtarmaya gider ya. Abi siz nasıl patlatabiliyorsunuz ya? Allah Allah. Benim peşime gelmiş ya. Fake de yemedi, fake de yemedi, fake de yemedi ya. Katili ya. Tamam, bizden kurtarma sıkıntı yok. Aa, burada jeneratör var. Abi beni götürene kadar ben kaçarım lan. Ay buradaymış ya. Tüh. Yakında bizden birisi var. Ya abi niye o kadar hemen geldin peşime? Kalsaydın lan beni keşke. Niye kaçtın? Oğlum ikimiz de kaçardık. Lan bizden birisi jeneratör yapıyor. Diğer kişi de yapmaya çalıştı ama katil yanındaydı. Biz düşecek bu ya. Abi bizimkilerin leveli yüksekti ama kötü oynuyorlar ya. Dedim herhalde taşırlar beni. Orada ani koşup bir deparla beni kaldırırsan. Ah helal lan. Adamsın adam. Kaç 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 kaç. Ya binanın içinde de vardı bir tane ya jeneratör. Onda da az kalmıştı. Abi beni ya he. İyileştir hadi iyileştir. Makineyi patlattım ya bakacağım diye.
Gördü beni o. Jeneratörü mü bozdu? İnşallah camplemiyordur. Campliyormuş ya. Arkamda bir yerde benim. Bir vurma sesi geldi ama. Bizim diğerkini indirmiş. O ne ara oraya gitti o ya? Aa gördüm. Bizimkiler alır onu. Güzel. Bana geliyor. Ben görmüyorum onu ama. O pelerin giymişken görmez haldeyken partiküller gözüküyor. Ama o şekilde bana vuramıyor. Dibimde bu arada ya. Nerede bir görebilsem? Aa arkamda o taraftaymış. 3 jeneratör var. Ben bizimkini kaldırmaya gideceğim. Oğlum dibimde lan. Bu benim kargıyı görmüş olabilir. Bizim jeneratörü patlattı lan. Gel bakalım. Bizimkiler yapıyor. 2 tane daha. Çok güzel. Benim de yapmam lazım bir tane. Karga bir git. Evet bozmuş bunu değil mi? Çok güzel. Bir tane jeneratör kaldı hadi. Bina içindekini yaptık mı acaba ya? Biz onu yarım bırakmıştık ama. Bizimkiler kapı yanında dursun ben... Benim jeneratörü bozdu o ya. Yo bozmamış. Bizimkilerden bir tanesi de yapıyor güzel. Hadi lan çok az kaldı hadi ya. Helal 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 gel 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 gel. Güzel bitirdik. Çok güzel. Bir tane mi kapı var? Al şurada da var lan. Ben bu kapıya gideyim onlar o kapıya gitsin. Adam bana gelecek büyük ihtimalle. Jeneratör bu daha yakın diye.
Kapıyı açtılar. Açıyor bizim ya. Helal. Aç sen, aç sen, aç sen, aç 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 aç. Aç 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 aç. Haydi haydi haydi. Koş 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 koş. İyileşti mi? Gel sağlıklı kaçalım gel. Bizim ikiz kaçtı. Ben şu an fetiş yapıyorum. Bizden birisi kovalıyor. O da kaçtı. Gel. Kaçalım. Güzel. Hepimiz kaçtık lan. Maç sonucu. Kaçtın. Güzel. 18 seviyede oldum. Bizimkiler iyiymiş ha. Puan. İyi iyi iyi. Umacı bak bak. Onun da puanı iyiymiş. Bizim katilin de iyi, yüksek seviyeymiş. Hadi bir el daha. Oh maşallah hocam maşallah. Güzel. Onların ne işe yaradığını bilmiyorum ama güzeldir işte. Tezecel. Tezece'nin zıpkını sana isabet ettiğinde. Aha. Raccoon City Polis Karakolu Badı kanadı. Karşımızda şey var. O şey. Aa hepimiz. Aa, üçümüz aynı doğduk lan. Ah ah. Resident Evil 2 benim ya. Yakınlarda yok mu ya? Bizden birisi burada. Bu da güzel oyun he. Çekilsene birader. Bulacağız inşallah ya. Bulamıyoruz. Katil yakınlarda. Uzaklaştı. Allah rızası için. Hiç kimse şu an jeneratör yapmıyor. Çünkü bulamadık. Kapatmış bunu şerefsiz. Aa, borsa kaplanı. Ben yakalanacağım gibi ya. Bizden birisi kovalıyor şu an. Abi şu açılsın artık. Bunlar açılmayacak mı? Yok, bu nasıl açılacak bu? Başka bir şey mi yapmamız lazımdı? Açılması için. Biz öleceğiz gibi ya. Kimse jeneratör yapamıyor. Çünkü bu açılmıyor şu arkadaş. Allah Allah. Gidiyor mu o zaman? Açıldı açıldı açıldı. Güzel. Allah şükür ya. Bu katil bizi tokatlayacak gibi ya. Bizimkiler jeneratör bulamadı çünkü. Bize geliyor. Tamam, bize gelmiyor. Güzel. Bize geliyor.
İnşallah bana geri gelmez. Oy zincirine yakalandım ya. Of. Allah kahretsin. Şerefsiz ya. Ya. Bu da arkamda atlamış ki. Ya abi ucunda kalmıştı. Işık tut, ışık tut, ışık tut, ışık tut. Asamazsın. Astı ya. Vay gram işe yaramadı el feneri paşa. İnşallah kemplemezsin beni. Sen kempleyecek misin? Ha tamam. Ben nereden atladım? Ben şurada atladım. Oraya gidip gel beni kurtar şimdi gel. Ya gel kurtar, tamam gitti. Oğlum buradan niye çıkmadın? Eyvallah sağ ol. Ha bizler jeneratör yapıyor. Oğlum iyileştim, adam geldi, bırak beni bırak. Bizim adam vurmuş. Allah kahretsin, bu da var ya. Sen beni nasıl buldun bir daha? Ufak bir soru sadece. Ya arkamdakini indiremedim. Hadi abi bitirin lütfen, jeneratör yapın hadi. Oyunu kötü oynayan yok ki, herkes çok iyi oynuyor oyunu. Lan gideceğim ben ya. O yarım bıraktım jeneratörü, keşke yapabilseydik. Of. Bana gelemezler ki. O onu gördü, onu kovalayacak şimdi. Diğer de jeneratör. İki tane jeneratör bitirdiler. Helal lan size. Çok uzaksınız bana ya. Ben öleceğim. Ay sapladım, ben gittim. Evet gidiyorum ben. Senin koşup bana gelmen lazım. Koşup bana gelirsen kaldırırsın lan beni. Adam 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 adam. Arkadaşlar beni boş verin, jeneratör yapın. Ya fake demiyor ya. Ben öldüm, bay bay. Son hakkımda bu benim. Adam sadece buralarda geziyor ya. O da ölecek. Bari o ölmesin ya. Of. Hadi jeneratör bulun ya. Ben gideceğim zaten. Ben imkansız hayatta kalmam da.
Hayır beni asma. Beni almaya gelme. Ucuna var ya, birisi beni dokunduğu an direkt kalkıyorum ayağa. Ölecek ölecek. Şu adam ölecek. Şu an beni alıp astığı an ben tek yiyorum. Evet. Ah be. Gittim. Şuraya asacak zaten. Gittim ben. Kötü oldu ya. Abi jeneratör bulamadık ki 2 saat ya. Neyse inşallah bizimkiler kaçar. Maç sonucu kurban edildi. Niye benim bütün videolarım bir tane win bir tane lose ya? Baksana katilinde hiçbir şey yokmuş lan. Adam o şekilde gelmiş tokatlamış. Helal olsun. Evet, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bay bay.